Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Yaren takipçimle birlikte arkadaşlar şey yapacağız. Murder Mystery oynayacağız. Hoş geldin Yarencim. Hoş geldin. Ne yapıyorsun? Arkadaşlar şu an beni şey yapmıyor. Hadi bakalım başlasın o zaman oyunumuz. Hadi gel bakalım. Yani duyamadığı için beni şu an arkadaşlar. Bu arada ona çok teşekkür ediyorum. Ona Robux atacağım. Arkadaşlar Robux atmak istiyorum. Ben de yazayım şöyle hemen. Ben de. Ben de. Gel bakalım Yarişko. Ben çok sevdim bu arkadaşlar bu kızı. Eğer siz de benimle şey yapmak istiyorsanız arkadaşlar, arkadaşlar isteği atıp ben de size kırk Robux atabilirim arkadaşlar. Zaten ben Robux almıştım arkadaşlar. Robux'um var benim şu anda arkadaşlar. Evet, gel bakalım Yarişko. Bundan sonra sana diyeceğim ki Yarişko. Bakalım ne yapıyor bunlar? Abo. Ne oluyor ki? Arkadaşlar siz de bana arkadaşlık isteği atın. Ben size Robux atacağım. Mesela Yaren'e attım bile arkadaşlar şu an. Evet. Şeye girin arkadaşlar. Please ve Donate'a girin. Oradan size bağış atacağım. Evet. Şimdi şöyle. Evet. Yaren. Gel bakalım. Sana takas yapacağım Yaren. Bekle, takas yapıyorum Yarişko. Evet. Şimdi buradan sana takas yaptım. Harita diyor. Harita gel. Şimdi sana buradan bunu vereceğim, bunu vereceğim, bunu vereceğim, bunu vereceğim. Şimdi sana ben bunları veriyorum. Hatta bekle. Bekle, ben sana şimdi bunu vereceğim. Bu çok önemli benim için. Sana veriyorum ama bak. Çünkü şey ben sen beni takip ettiğin için ben sana veriyorum. Tamam mı? Bak. Arkadaşlar siz de beni takip ederseniz veririm. Bu benim için çok önemliydi ama verdim Yaren'e. Olsun, canı sağ olsun arkadaşlar. Bir şey olmaz. Ben yenisini alırım para toplayıp. Bir şey olmaz arkadaşlar. Neyse. Bu arada şerifim. Abo.
Evet. Şey değil, rica ederim. Ben asıl arkadaşlar. Bu arada beni takip edenlere hepsini bedava veriyorum. Gel bakalım, seni bir öldüreyim de rahatlayayım için. Gel bakalım buraya, seni öldüreceğim. Oo, vuramadım kız. Vuramadım. Uy, vurdum. Evet. Arkadaşlar Yaren'e de bir silah vereyim mi? Yaren silah ister. Silah vereyim mi Yaren sana? Şuradan ben de şunu takayım o zaman arkadaşlar. Evet. Ay. Buraya gelin, çok güzel vurdum. Teşekkür ederim. T Ş K yazayım şurada hemen. Ya Yaren, ben seni çok sevdim ya. Ne kadar tatlısın sen. Videomu izle, tamam mı bu videoyu? Seni çok sevdim ben kız. Ben çok sevdim arkadaşlar bu Yaren'i, herhalde takipçim. Eğer katil olursam Yaren'i öldürmeyeceğim arkadaşlar. Evet, buradan hemen şey yapalım, üst kata çıkalım. Yine şerif oldum. <laughs> Bu arada Yaren'i öldürmeyeceğim. Yaren katil olursa öldürmeyeceğim o Yaren'i. Şerif yazayım hemen. Şerif. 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 Bekle, Şerif. Şerif. Şimdi sen onları öldür, Yaren şey yapacağız, V S. V S, tamam mı? V S atacağız. Onları öldür. Dur. Yanlış yazdım hakkı. Şimdi beni Yaren öldürmesin. Ve Yaren nerede bu arada? Yaren. Yaren. Hadi bakalım Yaren. Ben Yaren seni çok sevdim Yaren sana. kırk Robux da değil, seksen Robux atacağım hatta.
Arkadaşlar siz de böyle yapmak istiyorsanız videolarımı takip edip beğenin ve beni istek atın. Ben de video çekebilirsiniz. Robux atabilirim. Murder Mystery'de bıçak, silah atabilirim. Herhangi bir şey atabilirim. Yani benim, ama bakın gerçekten kendi gözlerinizle gördüm. Şimdi Place Donate'a girip e, yarına ben tam kırk Robux atacağım arkadaşlar. Evet. Benim de şu an zaten Robux'um kaç bir bakacağım çıkıp arkadaşlar. Neyse. Fazladır Robux'um. seksen iki Robux falan neyse. seksen iki değildi ya. kırk üç falandı. Aynen. Evet. Yarın önüne çıkarsam öleceğim herhalde. Bu yarın oradaymış kız. Bu arada herkes öldü herhalde. V S bekle yazayım. Vız. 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 Yaren nerede bu arada?